Öyle bir esecek ki son günümde bu rüzgar, son günümde bu rüzgar. Bütün dostlar vefasız, mevsim artık sonbahar, mevsim artık sonbahar. Unutmuş ellerimi, eşim, dostum, sevgilim, kalbim acılarla hep bürünmüş, dilim dilim. Bütün dostlar vefasız, mevsim artık sonbahar.
Bütün insanlara mesajım, analar ağlamasın, kan dökülmesin amacım, analar ağlamasın, analar ağlamasın, babalar cana kıymasın, artık kadınlar ölmesin, bu dünyada, bu dünyada, artık analar ölmesin, bu dünyada, bu dünyada. Orta Doğu, Afrika'da, Ukrayna ve dünyada, Orta Doğu, Afrika'da, Ukrayna ve dünyada, kan dökülmesin dünyada, analar ağlamasın, analar ağlamasın, babalar cana kıymasın, küçük bebekler oynasın, bu dünyada, bu dünyada, kadınlar özgür yaşasın, bu dünyada, bu dünyada. Nurilerin imajı, kendi Dur amacı, Nurilerin imacı, kendi toplumdur amacı. Haydi kardeş, haydi bacı, analar ağlamasın. Haydi kardeş, haydi bacı, analar ağlamasın. Analar ağlamasın, çocuklar özgür oynasın, kadınlar özgür yaşasın. Bu dünyada, bu dünyada.
Sizi bir tanıyabilir miyiz? Bu geceyle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Teşekkür ediyorum. Ben İstanbul'dan geldim. Anadolu Dernek T V'de programcıyım. Ve bugün bu programda, Şazer Hanım'ın programında ve buraya geldik, katkı vermek amacıyla geldik. Ve programda iki gün, hatta üç gün sürecek. Çok da güzel bir program. Türkiye'nin ve dünyanın her tarafından izleyiciler burada. Kültür severler burada, sanat severler burada. Yılları verdim bu kültüre. Ekranları serdim Türkiye. Çabaladım hep öz kültüre. Yılları verdim bu kültüre. Aşıklara seferber oldum. Kültürün hep harmanı oldum. Kıymet bilenlere sevgi doldum. Yılları verdim bu kültüre. Cezayir'im kültür bağımız. Şenlik sümani bir çağımız. Kültürdür damarda kanımız. Yılları verdim bu kültüre.
Başım doymuyor gözüm, yerden yere vurdun sen beni felek. Yerden yere vurdun sen beni felek. Bitmiyor kederim, bitmiyor sızım, yerden yere vurdun sen beni felek. Yerden yere vurdun sen beni felek. Bitmiyor kederim, bitmiyor sızım, yerden yere vurdun sen beni felek. Yerden yere vurdun sen beni felek. Baktım insanlara hayret eyledim, derdimi bilmeze açtım söyledim. Derdimi bilmeze açtım söyledim. Yıktın sarayımı viran eyledin, yerden yere vurdun sen beni felek. Yerden yere vurdun sen beni felek. Gündüzüm karanlık, gecemse Zindan, Suzan da usandı bu şirin candan. Suzan da usandı bu şirin candan. Ölmeden öldürdün sen beni dünden, yerden yere vurdun sen beni felek. Yerden yere vurdun sen beni felek. Evet, ben Kars Ozanlar Şairler Derneği Başkanı, Kars'tan katılıyorum. Kendim halk ozanıyım. Tüm arkadaşlarıma başarılar diliyorum.
Merhabalar. İsmim Mustafa Temel. Adana'dan geldim. Ee, bizim Adanalılar bilir, Nisan ayı Adana'nın doğum günüdür. Portakal çiçeklerinin, turunç çiçeklerinin bütün sokakları, caddeleri büyüsüyle kapladığı güzel bir aydan geliyoruz. Gönül dolusu selamlar getirdik. Gönül coğrafyamızın, güzel Anadolu'muzun edebiyat, kültür, sanat insanlarıyla bir arada olmaktan son derece mutluyuz. Güzel dostluklar ediniyoruz, güzel insanlarla bir aradayız. Devamını diliyoruz. İyi ki şiir var, iyi ki türkü var, iyi ki edebiyat var, iyi ki sanat var, iyi ki Bursa'dayız. Teşekkür ediyoruz.
İyi yayınlar diliyorum. Emeğinize teşekkür ederim. Mahlas ismim Ozan Ocakoğlu. kırk beş yıldır şiir yazıyorum. Bursa'da yaşıyorum. Bu güzel etkinlik için üç aydır uğraşıyoruz. Tertip komitesinde değerli Ozan Maralı ablamızla birlikte beş altı kişi bu işi yürüttük. Dostlarla, kültür insanları bir araya topladığımız için çok mutluyum. İyi ki kültür var. Dostları tanıyoruz. Gönül dostlarınız. Sağ olun, var olun. Size de iyi yayınlar diyoruz. Emeğinize teşekkürler efendim.
Elazığ'dan şair yazar Muhammed Yalçın Azizoğlu. Ee, Bugün Bursa'da e, şair ve ozanların etkinliğindeyiz. Burada olmaktan mutluluk duyuyorum. Organizasyonda e, emeği geçen tüm e, hocalarımızı canı gönülden tebrik ediyor, saygı ve selamlarımızı iletiyoruz.
Ben Didim'den Ahmet Ünal, şair, ressam, yazar. Ee, buraya şair arkadaşımızın daveti üzerine buraya gelmiş bulunmaktayız. Kendisine çok çok teşekkür ederiz.
Gönüllerin otağı Adana'dan buraya konuk olarak katıldım. Mansur Ekmekçi, araştırmacı, yazar, halk şairi, aynı zamanda projenin e, danışmanı olarak lütfettiler. Elimizden geleni yaptık. E, bu meyanda benim istirhamım sivil toplum örgütleri, e, yerel yönetimler, kültür, sanat ve edebiyat için dünyanın dört bir yanından, dolayısıyla Türkiye'nin dört bir yanından gelip o güzel yüreklerini meydana serip kültürümüzü, sanatımızı yaşatan Bunca insanlar var iken lütfen onlara da bir e, gönül gözüyle bakalım. Onların yanan yüreklerine merhem olalım, destek olalım. Benim istirhamım bu. Ve e, bir dörtlüğümü sizin aracılığınızla kendilerine armağan etmek istiyorum. Güvenme bindiğin mevki atına, şöhretin seninle gitmez batına. Çıksan gökyüzünün en son katına, cismin toprak ile karılır bir gün, karılır bir gün. Teşekkür ediyorum.
Evet, ben de İstanbul'dan programcı Cezayir Cengiz. Burada aşıklar, şairler, ozanlar için geldik. Ve büyük bir katılım söz konusu. Dünyanın her tarafından var. Biz de burada olmaktan onur duymaktayız. Bu organizasyonda emeği geçen herkese, her birisine ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Buradan bizi izleyen herkese selamlar, sevgiler, saygılar sunuyorum.
Evet, bu güzel şenliğe ben de Eskişehir'den katılıyorum. Ben gelmedim dava için, benim işim sevi için, gönüller dost eli için, gönüller yapmaya geldim diyor sevgili Yunus'umuz. Biz de gönüller yapmaya, biz de katılalım dedik. Emeği geçen tüm gönül dostlarımıza sonsuz teşekkürler ediyorum. Esivder Derneği Şiir Kolu Başkanıyım. Ayrıca şiir yazıyorum ve D J'yim.
Teşekkür ederim. Ben Yalova'dan katılıyorum. Bu arada bu de, e, derneğin organize eden Ozan Bey'e çok teşekkür ederim. Beni o davet etti. Ozan Maralı hanımefendiye de teşekkür ediyorum. E, hasta yaşlı bakım teknikeriyim ben. Sağlık teknikeriyim. Söyleyeceklerim bu kadar. Yalnızca bir dörtlük şiirim var. Yokluğun acısı sarsa da tüm bedenimi, karanlığa gömsen de umutları, hayalleri, sen unutsan da seni seven kalbi, başkası dolduramayacak asla yerimi.
Sözüm ile anlatayım maralıyı, alnımdaki yazım ile anlatayım maralıyı, maralıyı,
Sözüm ile yanatamayım alıyı, anlatayı yapı ile anlatayım maralıyı, aralıyı, maralıyı, yüreğimden yaralıyı.
yüreğimden yaralı, halet yüzün karası, yoksulluk gönül yarası, ben de sizden
Eti yarayısı yoksulur yarası. Ben de Birisi anlatayım Maralı'yı, Maralı'yı, Maralı'yı anlatayım.
Yaralı. Kin düşmanlık yadım oldu, doğruluk feryadım oldu. Sanmayın muradım oldu, anlatayım Maralı'yı. Dostlara kurbandır canım, vatan için akar kanım. Bingöl'ü kığıdanım, anlatayım Maralı. Evet hocam. Maralıyım, Maralıyım, Yaradan her şeye kadir, yalan sözler bahanedir. Asıl adım Şaziye'dir, anlatayım Maralıyım, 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 yüreğimden yaralı. Sağ olun. Evet, e, yanımda çok mutluyum. Çok mutluyum şu anda. E, bir yaşından beri arkadaşım Kiğı doğumlu. Aynı okulda ilkokul okuduk, ortaokulu ve Elazığ Kız İlköğretmen Okulu'nu okuduk. Evet, ya burada olmaktan, olmandan dolayı çok sevinçliyim.
Ben de evet, ben de çok mutluyum. Ee, Şaziye benim e, söylediği gibi çocukluk arkadaşım. Tüm eğitim yıllarında hep beraber okuduk. Ee, buraya da kendisi davet etti. Onun davet üzerine geldim. Çok mutluyum. Onunla olmak çok güzel. Ee, çok iyi bir ozanımız, şairimiz. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim katıldığınız için. Sağ olun. Çok sağ olun. B R T Televizyon'a da teşekkür ediyorum.
Şair Abidin Fakıoğlu. Kuzey, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden geliyorum. Hiç duyulmuyor ki burada. Efendim, ben şair Abidin Fakıoğlu. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden geliyorum. Geliyorum. Bu organizasyona oradan katıldım. Gerçekten çok güzel bir organizasyon, güzel bir program oldu. oldu. Emeği geçen herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Toprak döşeğimdir, gök sema yorgan, örttüm üzerime, seyran eyledim. Güneş ateşim oldu, yıldızlar ışığım. Gök sema ağladı, ben de ağladım. Gök sema ağladı, ben de ağladım.
Bursa Ördekli Kültür Merkezi'ndeyiz. Ozanlar ve Şairler Gecesi'ndeyiz. Hemen yanımızda bir şairimiz var Adana'dan gelen. Hemen bir tanıtıyor kendini.
Bendeniz Halil Gökçek, Adanalıyım. Adana'da yaşıyorum. Ee, elimde tutmuş olduğum eser sekiz kırk beş Üsküdar Vapuru. Bunu ben İstanbul'da yaz-, çalıştım. Bizzat kendim görerek, e, tatbik ederek çalıştım ve Adana'da kağıda döktüm. Bunu e, dramatize bir eser. Bir e, kardeşimizin yaşam mücadelesi, annesiyle vermiş olduğu yaşam mücadelesi ve sonrasındaki e, yaşantısını konu alan bir eser.
Evet, ben Hanım Polat. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Bursa'dan, İstanbul'dan Bursa'ya geldim. Engellileri temsil ediyorum. Engelliler için bir şiir okuyacağım. Hor görmeyin sakın ola siz bizi. Beden engel, gönül engel değildir. Yaradan'ın emri budur bilesiz. Beden engel, gönül engel değildir. Hak emreder verir nidayı. Unutmadık Yaradan'ı hüdayı. Herkes, herkes bu engelin olur adayı. Beden engel, gönül engel değildir. Kimi ama gezemiyor bu yolu. Kimi ayak bilek tutmuyor kolu. Üstün zeka, üstün zeka hepsi ilimle dolu. Beden engel, gönül engel değildir. Belki bugün yarın sana güç olur. Kırma dostu keme döner öç olur. Ben ne idim, ben ne idim demediysen suç olur. Beden engel, gönül engel değildir.
Ben Polat'ım, aşikara sözlerim. Efkarımı saklar, derdi gizlerim. Beni benden, beni benden kabul etti gözlerim. Beden engel, gönül engel değildir. Beden engel, gönül engel değildir. Teşekkür ederim.
İstiklal Marşımızla şanla yücel bayrağım, ruhumda bütünleşen, gönlümde kutsal bağım. Gökyüzü senden engin, sen göklerden daha al, yerlere inme sakın, daim yükseklerde kal. Selamla doğan günü, uçan kuşu selamla, seni anmak yakışır en nadide kelamla. Esen rüzgarlar okşar tenini gündüz gece, seni işlemişim ben kalbime hece hece. Sana her baktığımda sevginle doluyorum.